Erkek altın saat kullanabilir mi meselesine gelince saat, altın saat süs ve zinettir. Hususiyle İmamımız Ebu Hanife bu mevzuda hassasiyetle duruyor. Altını kıymet ifade edebilecek bir kablama veya bir kap veya işte neyse saatin üzerinde bir emaye şeklinde kıymet ifade eder mahiyette bulunuyorsa, erkeğin süs ve zinet eşyası böyle bu denli süs ve zinet eşyası kullanmasının mahsurlu olacağı hesabıyla kullanılmaması uygundur. Ama altın denecek hali yoksa onun herhalde kullanmada beis olmasa gerek. İş buraya gelmişken bir hususu daha söyleyeyim. Saat kullanma hayatımızda hayati bir zaruret haline gelmiştir. Kullanmamak olamaz tabi. Fakat madenden, bakırdan vesaireden bazen saat kolları bulunuyor. Herhalde bunları da kuşkuyla karşılamak lazım. Tebabet açısından meselenin nasıl ele alınır, nasıl tenkiti yapılır onu ilerideki araştırmacıların araştırmasına bırakalım. Altından başka madenin insanın vücuduna temas edişinde bedende bir zarar hasıl edip etmediği hususunu ilerideki araştırmacılarımıza bırakalım. Fakat altın, gümüşten başka kolunda böyle bir bilezikle, parmağında bir yüzükle huzuru Risalet Penahi'ye gelen bir kimseye Resul-i Ekrem sende cehennem kokuyor buyurmuştu. Onun için mümkün olduğu kadar bu bileziklerin kayıştan olması uygundur. Veya bir gümüş şey olması uygun olur. Gümüşü de zinet olarak kullanmak mahsurludur ama yüzük olarak takmamıza ruhsat verilen gümüşü herhalde saat bileziği olarak kullanmada da beis yoktur. Bu mevzuda kat'i bir hüküm vermiş olmayayım, bu hükmü de ilerideki icmaya bırakalım. Sadece üzerinde durulması, düşünülmesi gereken bir husus olarak da dikkatinizi istirham edeyim.